La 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 la. Aa, merhaba. Merhaba. Siz kimsiniz? Ben Unicorn. Ben de Unicorn. Ee, esas adınızı söylüyorum ben. Şey, e, benim adım Sella. Benim de Azra. Tanıştığıma memnun oldum. Bir de şey, e, yavrularımı e, görmek ister miydiniz? O tabii ki de. Yarın görürüm. Tamam, biz evlerimize gidelim. Bari ben de arkadaşımı görmeye gideyim bugün. Tık tık tık. Çık. Diğer yavrum nerede? Ben onu çağırırım. Ben de geleyim bari. Ha, buradaymış. Gel bakalım. Dışarıda tanışalım sizinle. Gelin bakalım. Merhaba, sizin adınız ne? Selin. Selin. Çok iyi bir arkadaş olduk biz ya, değil mi? Evet. Boynuzun da çok güzelmiş. Senin de. Üstünde çiçekler var. Ben senden küçüğüm ama biraz. Olsun. Neyse. Ay ben de yürüyemiyorum. Kahve yapayım sana, dursa çocukların yanına geç. Ay düştüm ya. E ne yapıyorsunuz? Oyun oynuyoruz. Ne oynuyorsunuz? Saklambaç. Ben de oynayabilir miyim? Evet. Tamam, kime be? Taş, kağıt, makas. Biliyor musunuz? Biliyoruz. Taş, kağıt, makas. Sen ebesin. Cum hadi. Bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Gördüm seni sobe. Beni mi gördün? Beni, beni de görmüş hayret. Seni de gördüm sobe sobe. Kime be? Sen. Tamam, saklanın. Bir, iki, üç, dört, beş. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe, sobe. İkinize de. Ya kim ebe? Aranızda taş kağıt makas yapın. Taş, kağıt, makas. Ah, bu sefer de ben ebeyim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Hmm. Gördüm seni kardeşim sobe. Seni de gördüm sobe. Nereden görüyor bizi acaba? Gel bakalım. <laughs> Siz oynamaya devam edin, ben bir annenize bakayım. Ne bu? Kahveli gazı al bakalım. Ben bardağı havada yakalayacağım. Ham. Ay. Gel bakalım. Çocuklarınla oynamak ister misin? Anne bizimle oynar mısın? Tabii ki de. Ben de oynayayım o zaman. Kime ebe olsun? Annenize ebe olsun bu sefer. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklamayan ebe. Gördüm seni Azra, sobe. Kızım seni de gördüm. Şimdi arayalım diğerini. Seni de gördüm, sobe. Oy.
Bitireceksen arkadaşlarına veda et.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki sefere hoşça kalın.